Resimlere bakarak sizce bu adamdan iyi bir doktor olur mu? Peki ya bu adamdan? Ameliyatınızı yapması için ona güvenir miydiniz? Çoğu insan muhtemelen birinciden ziyade ikinci adam tarafından tedavi edilmek ister ve çoğu insan inanın muhtemelen bu konuda yanılır. Güneşe baktığınızda bazen onu net bir şekilde görürsünüz. Ama bazen gerçek şeklinden çok daha büyük göründüğünü fark edersiniz. Onu daha büyük gösteren bu ışık çemberine halo yani hale denir. Halo etkisi bir kişi, ürün veya şirket güneş gibi parladığında da olur. O zaman onları net bir şekilde göremeyiz ve her türlü alakasız niteliği onlarla ilişkilendiririz. Halo etkisi ilk olarak 1907'de Amerikalı psikolog Frederick Wells tarafından tanımlanmış ve daha sonra da psikolog Edward Thorndike tarafından incelenmiştir. Thorndike uçuş komutanından subaylarını değerlendirmesini istemiş. Kriterler şunlar: fiziksel görünüm, zeka ve liderlik. Sonuçları inceleyen Thorndike, fiziksel niteliklerine göre yüksek puan alan subayların zeka ve liderlik becerilerine göre de yüksek puanlar aldığını keşfetmiş. Bu korelasyonda bir yanlışlık var diye düşünmüş. Görünüşe göre komutanlar bazı özellikleri diğerlerinden bağımsız olarak değerlendirememişler. Komutanlar subaylarını genel bir şekilde tartmışlar. İyi ya da kötü. Ve bu genel duygunun subaylarına atfettikleri spesifik nitelikleri etkilemesine izin vermişler. Bazı memurlar halolarından yararlanmış. Diğerleri ise horn etkisi denilen şeyle dezavantajlı duruma düşmüşler. Halo etkisi aynı zamanda bazı öğretmenlerin neden daha güzel görünüşlü öğrencilere daha yüksek notlar verdiğini de açıklıyor. Bir çalışma 4500'e varan öğrencinin notlarını inceledi. Gönüllüler 3 farklı gruba ayrıldı. Ortalamanın altında, ortalama ve ortalamanın üzerinde. Daha güzel görünen insanlar daha iyi notlar almış mıdır sizce? Araştırmacılar daha sonra bu öğrencilerin notlarını geleneksel sınıflarda alınan dersler ile yüz yüze etkileşimin çok az olduğu veya hiç olmadığı online derslerle karşılaştırdı. Araştırmacılar güzel veya yakışıklı olarak değerlendirilen öğrencilerin halolarından yardım aldıkları geleneksel sınıflara kıyasla online kurslarda büyük ölçüde daha düşük notlar aldıklarına dair kanıtlar buldu. Yakışıklı ve güzel insanların fiziksel özellikleri doğal olarak onları zeki, güçlü ve güvenilir gösteriyor gibi göründüğünden burada iyi bir kural ortaya çıkıyor. Bir kaza geçirirseniz eğer ve eşit derecede nitelikli iki doktor arasında seçim yapmak zorunda kalırsanız halolarını görmezden gelin ve daha az yakışıklı olanı seçin. Aynı itibarı kazanmak için iki kat daha fazla çalışmış olabilir ve muhtemelen işinde daha iyidir.
Siz ne düşünüyorsunuz? İş yerinde, okulda veya kamusal yaşamda halo etkisinden kaçınmak mümkün mü sizce? Peki ya başarıya işaret edebilecek diğer kriterler neler? Lütfen düşüncelerinizi ve fikirlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Sprouts videoları Creative Commons lisansıyla yayınlanmaktadır. Bu şu demek: videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma da açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sproutschool.com adresinden iletişime geçebilirsiniz.